Ekşi mi kardeş? Bu sefer herkesin yiyeceği şey olsun. Sadece siz yiyorsunuz, ben yemiyorum. Gıcık oluyordum. <laughs> Kıyma kebabımızı beğeniyor musun? Harbi söyle.
Evet.
Adana mı diye kıyma kebabı?
Kıyma kebabı daha usulüne uygun yani bence.
Değil mi? Rahat otur lan, niye öyle şey oldu?
Yo, iyiyim ben böyle iyiyim.
Dürüm sen neye biraz daha? Ya ne çok karıştınız bize ya.
Bana yaklaş diye.
<laughs> Kıyma kebap biz 200 gram veriyoruz baba. İki şiş çekiyoruz. Şöyle mi gözüküyor mu? Her şiş 100 gram. Bunu sana vereyim.
Vay kardeşim benim ya.
Lan soğan cücüğü de orada lan.
Sen yiyebiliyor musun?
Yo, yerim bunu. Hem de en yağlı tarafını alıyorum bak. Ellerim titriyor şu an ya.
Benim de ellerim titriyor abi heyecandan.
Tamam, sana da yapacağım. Ama bunu ben yiyeyim, olur mu? Tansiyonum şey, bir şeyim ne düşüyor böyle olunca?
Şeker.
Bunu ben yiyeyim şöyle yağlı yağlı. Oo.
Yağlı mı? Yağsız da yenmiyor ki bu.
Lan yağlı olur baba.
Kuru.
Abi yağlı. Dağılıyor baba. Önemli olan bu değil mi? Püf noktası bu.
Aynen.
Hani biz yemek yapıyoruz, deniyoruz ya, Adana'ya deniyoruz, bir şey deniyoruz. Ben denemeden zaten hiçbir şey yapmam. Ben yedikten bir saat sonra karar veriyorum yemeğe. Yakmıyorsa midemi benden geçiyor. Al baba. Bunu da yersin sen yersin diye.
Abi İlhan da bir başka biliyor musun?
Erhan güzeldir baba. Şu an var ya, hiç videoda mıyız değil miyiz? Hiç öyle bir acayip şeyim lan. Sanki hiç unuttum ben kamerayı.
<laughs>
Gel lan. Elimdeyse bir şey olur mu? Biraz yağlı, biraz da ben bandırdım ya.
İşte.
Şuradan peçete al. Al baba, şifa olsun. Ankara'dan çorba kardeş, şifa olsun.